Tunceli'nin sebzesi bu sene buradan çıkacak. Emekçi arkadaşımız Yılmaz. Onun enteresan işleri. <laughs> Yılmaz, bir konuşma yapmak ister misin? <laughs>
Buraya bağladın mı? Heh, tamam.
Evet.
Pislik gitmesin yeter. Evet genç.
Tunceli'nin e, bu seneki sebzesi senden.
Aynen.
E, suyumuz doğal, toprağımız doğal, değil mi?
Doğal, evet. Katılıyorum.
Evet.
Hayvan gübresi kullanıyoruz.
Tabii.
Yüzde yüz organik hayvan gübresi.
Bak öyle olmasa şimdi yüzüne söylerdim yani.
Organik. Aynen.
<laughs> Güzel güzel.
Oh.
İnşallah bir sıkıntı olmaz.
İyi oldu oldu. Sıkıntı yok inşallah.